Çocuğun ilkokula başlama yaşı kaçtır?
Evet, bu sene için konuşursak, bu sene ilkokula başlayacak çocuklarımızın doğum yılı 2019.
Hı hı.
Öncelikle velilerin içini rahatlatalım. 2019 doğumlu çocuğunuz varsa okula başlayabilir. Bu yaşlarda, aylarda kanunlarla belirlenen yaşlar.
Evet. İlkokula başlamak 2019 doğumlu çocuklar için zorunlu mu peki?
Şöyle, orada da ince ince detaylar var. Eğer ki çocuğunuz Eylül ayı itibariyle 72 ayını doldurduysa okula başlayabiliyor.
Hı hı. Hı hı.
Fakat Ekim, Kasım, Aralık ayında doğan çocuğunuz varsa okula kayıt ettirebilirsiniz. Fakat hazır bulunuşluğunun olmadığını düşünüyorsanız velinin okula ibraz edeceği bir dilekçeyle kayıt ertelemesini gerçekleştirebiliyorsunuz. Çocuğunuz seneye ilkokula başlama hakkına sahip oluyor.
Hı hı.
Burada ay çok önemli.
Yani Eylül ayından sonra doğan çocuklar için dilekçeyle okula gelip erteleme yapılabiliyor anladığım kadarıyla.
Evet, aynen öyle.
Peki Eylül ve öncesi için ertelemek istiyorum diyen bir ebeveyn ne yapması gerekir?
Şimdi 72 ay itibariyle çocuğun okul hazır bulunuşluğuna sahip olduğunu biz düşünüyoruz. Fakat siz hala olmadığını düşünüyorsanız, bazı gelişim testleriyle bu hazır olmadığı kanıtlandıysa çocuk doktoru bir hekim görüşüyle kayıt ertelemesi gerçekleştirebiliyor.
Hı hı.
Fakat veli bunu kendi başına bir dilekçeyle yapamıyor. Mutlaka uzman görüşü isteniyor bu konuda.
Hı hı. Hı hı. Yani Eylül ve öncesi doğanlar için doktor raporu istiyor okullar.
Aynen öyle, aynen öyle.
Yoksa çocuk okula başlamak zorunda diyor.
Evet.